Sayın lider, Cumhurbaşkanı, Herr Erkan, değerli mevkidaşım, ee, halen e, büyük misafirperverliğiniz için, geçtiğimiz sene gösterdiğiniz misafirperverliğiniz için e, teşekkür etmek istiyorum. Ve aynı zamanda sadece geçmişe bakmakla kalmayıp e, görüşmelerimizi e, bugün e, yoğun bir şekilde sürdürebildiğimiz için çok mutluyum. Ayırdığınız zaman için müteşekkirim ve aynı zamanda bu akşam boyunca sürdürdüğümüz açık sözlü görüşme için müteşekkirim. Zannediyorum ki ikimiz de şu konuda hem fikiriz. Orta Doğu'da ve bu bölgede çok hareketli bir dönem yaşanıyor. mı anlaşılan bir ateşkes Gazze'de. E, kararlaştırıldı. Rehinelerin stans, serbest bırakılmasında Libanon, ilerlemeler kaydedildi. Lübnan'ın Lübnan'la ateşkes, Esad in. rejiminin sona ermesi ve Suriye'de bir yeniden başlangıç. Bütün bunlara Almanya ve Türkiye olarak farklı perspektiflerden bakıyoruz. Fakat ortak bir çıkarımız var. O da artık bölgede kalıcı eigentlich. bir barışın yerleşmesi. Bunun için Türkiye aktör. çok President önemli bir aktör. Cumhurbaşkanı ile şu konuda hemfikiriz. Gesagt, müssen, Biz mecburuz e, bütün bu gerginlikler müssen, nutzen, karşısında fırsatları değerlendirmeye mecburuz ve barışçı ve kalıcı bir gelişme istiyoruz bölgede. Sayın Cumhurbaşkanı ve diğer konuştuğum Suudi Arabistan'da ve Ürdün'de konuştuğum kişilere şunu söyledim. Benim ülkem, Sayın Cumhurbaşkanı, siz de ifade ettiniz. Kısa süre sonra yeni seçim meyge giriyor ve bir siyasi dönüşüm yaşayacak. Biz de Orta Doğu'daki bu değişimden etkileniyoruz. Benim için bu seyahatte, bölgeye yaptığım, Suudi Arabistan, Ürdün ve Türkiye'ye yaptığım seyahatte şunu ortaya koymak istiyorum. Almanya'da bir geçiş süresinde e, fakat aynı zamanda güvenilir ve yapıcı bir uluslararası partner olmaya devam ediyor. Biraz önce söylendi, Suriye konusunu ayrıntılı bir, bir şekilde ele aldık. Sayın Cumhurbaşkanı dün El ich Şaray'la yaptığı görüşme konusunda bana bilgi verdi. Ben in de in Suriye'de Zugleich, kapsayıcı bir sürecin ne kadar önemli olduğuna değindim. Ve aynı zamanda bütün uluslararası aktörlerle <laughs> eşkıdümün de önemli olduğunu Sürigen ifade ettim. E, Suriye'nin istikrarlı, e, istikrarlı, olması, için istikrarlı olması için tüm etnik grupların, e, katılması, grupların e, de katılması gerekir. Ve, de Türkiye ve böylece e, Türkiye gibi, gibi, Türkiye gibi, gibi başka ülkelere de göç e, etmiş olan insanların geri dönmesi için bir temel oluşturduğumuz Gesprochen. Tabii ki İsrail ve Filistin konusunda da değindik. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı ile şu anda Gazze'de yaşanan ateşkesin bir ilk adım olduğunu konusunda hemfikiriz. Böylece befreien, e, kalan rehinlerin e, serbest bırakılması için ve aynı zamanda insani felaketin de sona erdirilmesi için bir ilk adım. Bu ilk adımdan daha kapsamlı bir siyasi süreç oluşmalı ve bütün aktörleri, ve bütün aktörleri kapsayan ve bu seyahatim sırasında son üç günde bunları görüştüm. Filistinlileri Gazze şehrinden göç ettirmek veya sürgüne göndermek yönündeki öneriler, teklifler Guspurt, e, yaptığım bütün görüşmelerde büyük endişelere endişem. sebep oluyor Solki ve korkuya neden oluyor. Bu tür öneriler uluslararası hukuk, also, hukuk açısından kabul edilemez ve e, ve bundan sonra e, e, ABD'nin e, ABD yönetimiyle yapılacak görüşmeler içinde e, e, önemli bir e, temel e, oluşturulması e, gerekir ve e, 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 biz de Almanya e, olarak iki e, devletli bir e, çözümü, e, çözümü e, savunuyoruz. E,